Wagen, je nachdem, wie die Wagen dann eingeladen werden, kann auch sein, ne?
Ja, ich hab's nachher noch.
dokuz Nisan akşamı itibariyle gelen turist sayımız bir milyon yetmiş iki bin yedi yüz kırk iki. Ee, geçen yıl Nisan ayına göre yüzde altmışın üstünde bir fazlalık var. Her ay yeni bir rekor kırıyoruz. Bu rekorları kırmaya Ekim ayı, geçen yıl Ekim ayı itibariyle başladık. Yıl, bugüne kadarki en iyi Ekim, en iyi Kasım, en iyi Aralık'ı geçen yıl iki bin yirmi ikide yaşamıştık. Şu ana kadar da en iyi Ocak, en iyi Şubat, en iyi Mart'ı gördük. Buna iki bin on dokuz bizim pik yılımız olan iki bin on dokuz yılının ayları da dahil. Dolayısıyla iyi gittiğimizi düşünüyoruz. Beklentilerimiz de yüksek. Ee, bu yıl bir geçen yirmi üç Nisan'da yakaladığımız bir milyon rakamını bu yıl çok daha erken, iki hafta öncesinde yakalamış olduk. İnanıyoruz ki güzel bir yıl olacak, iyi bir yıl olacak. Bunun e, dağılımı ile ilgili onda büyük bir değişiklik yok. Geçen yılda, önceki yıllarda da son beş altı yıldır aynı. Birinci sırada Ruslar var. yüzde otuz civarında. İkinci sırada Almanlar var. yüzde yirmi dört küsur yirmi beş civarında. Üçüncü sırada İngilizler. Sonra da Polonya, İran, İsrail, Hollanda, Danimarka, Ukrayna olarak sıralanıyor ülkelerimizin sıralanması. İnşallah e, bu yıl biz Avrupa'dan çok sayıda e, ve önceki yıllarda olmadığı kadar İsrail'den de e, misafir bekliyoruz. İyi bir sezon bekliyoruz. Sektörle ilgili temsilcilerimiz işte Aktop'tu, Altit'ti, e, Trofet'ti. Beklentileri yüksek, bağlantılarının çok iyi olduğunu ifade ediyorlar. Turizmcilerle e, belli periyotlarla bir araya geliyoruz. İnşallah bir terslik olmazsa iki bin yirmi üç yılı e, bugüne kadarki yaşadığımız en iyi yıl olarak beklentimiz bu yönde. Başlangıcımız iyi oldu, iyi gidiyor. E, zaten dünyanın e, en iyi, en kaliteli hizmetini biz sunuyoruz. E, Allah'ın vergisi işte güneşimiz, denizimiz, kum, kumumuz da var. E, en üst düzeyde ve en uygun fiyata verilen bu hizmetten dolayı da Türkiye'nin pandemiden sonra ki gösterdiği trend, yükseliş trendi devam edecek diye değerlendiriyorum. Hem ülkemiz için hem de Antalya'mız için on yedi milyon hedefinin yakalanabileceğini değerlendiriyorum. Günlük sadece dışarıdan gelen uçak sayımız yüzü geçti.
E, zaten sezonda Temmuz, Ağustos gibi aylarda çok daha fazla oluyor. Şu anda bizim sadece gelen uçak olarak yüzü geçtik yabancı e, dış hatlardan gelen. Antalya Havalimanı'nda büyük bir, e, geçen yıl yapılan ihaleyle ciddi bir büyüme kapasitesini büyütecek. Çalışmalar sahada devam ediyor. Sizler de görüyorsunuz. iki bin yirmi beş yılında, iki bin yirmi dört ve bir kısmını iki bin yirmi beşte tamamlanacak. Ama biz bu arada geçen yıl ve bu yıl e, Terminal birde ve Terminal ikide hem bir takım yenilemeler yaptık hem de büyümeler oldu. İşte e, kontrol noktalarında büyümeler oldu. E, ortak kullanım alanlarında müşteri kabul eden, uçağa yolcu kabul eden e, alanlarda da, e, kontuarlarda da büyümeler oldu. İnşallah ciddi bir sıkışıklık, yani özellikle pik ayımız olan Temmuz, Ağustos ayları için büyük, e, geçen yıla göre kapasitemiz yüzde yirmi civarında artmış olacak. Yani e, sağlanan hizmetler anlamında söylüyorum. Sahadaki çalışmalar da devam ediyor. iki bin yirmi dört sonu geldiğinde de hem uçak park alanlarımız, hem pistlerimiz hem yenilenmiş olacak, hem büyük oranda artmış olacak. Sizin aracılığınızla e, hemşerilerime, özellikle otelcilerimize ve sektördekilere temsil, teşekkür etmek istiyorum. Biz e, depremden sonra otellerde, sadece otellerde seksen bine yakın misafir ağırladık ve bu yaklaşık bir, bir buçuk ay, iki aylık süreç içerisinde. E, depremin ilk günlerinden itibaren, ayın dokuzundan itibaren gelenler oldu bölgemize. Şu an e, dün itibariyle iki bin civarına kadar düştü. Artık otellerimiz normal kendi seyrine dönmeye başladılar. Tabii K Y K'larda ve e, misafirhanelerimizdeki misafirlerimiz, bölgeden, deprem bölgesinden gelenler, onlar devam ediyor. Tüm Türkiye'de olduğu gibi konaklamaya. Ama otellerimizde artık iki binli sayılara kadar düştük. Ee, ve e, şu anda şehrimizde, bu bir fikir vermesi için söylüyorum, bölgeden gelen, e, nakil yaptıran ve okula devam eden ilk orta ve lise düzeyinde yirmi bir bin iki yüz civarında öğrencimiz var. Bu, e, bu Ankara'dan sonra en fazla öğrencinin nakil olduğu şehirde biziz.